Yapım aşamasına geçebiliriz. İzlemeye devam edin.
Sevgili dostlar, bakın bu biraz çok sıcak. Bu da biraz sıcaklığı geçti. Size bunu bölüp şöyle nasıl güzel kat kat ve harika olduğunu, tel tel olduğunu göstereceğim. Bakın gerçekten mükemmel oldu. İçi de güzel pişmiş, dışı da güzel pişti, harika oldu. Bakın hep kat kat. Gördünüz mü sevgili dostlar? Tel tel oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi ve bize abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sevgili dostlar, bugün size saya çöreği yapacağım Allah izin verirse. Ama hamurunu akşamdan yoğuracağım, açacağım ve hazırlayacağım. Şimdi hamuru için bakın bizim yoğurdumuz ev yoğurdu. bir, iki, üç ve dört kaşık yoğurt koydum. Azıcık da suyundan koyayım sevgili dostlar. Heh. Şimdi yoğurdumuzu koyduk. Bakın iki tane yumurta kırdık. Sarısıyla beyazını ayırdık. Beyazını nereye? İçine koyduk. Sonra bu kadar şöyle yağını da birazını koyduk, birazını ayırıyorum. Sonra tuzunu koyuyorum. iki tatlı kaşığı. Sonra bir paket kabartma tozu koyuyorum. Bunda maya yok sevgili dostlar. Sonra bir kaşık da şöyle dolu dolu bir şeker koyuyorum. Ve bunu güzelce bir karıştırıyorum bakalım. İyicene karıştırıyorum. Sonra da ılık suyumuz var, sıcak biraz. Çok sıcak da değil, böyle elini yakacak kadar sıcaklığı. Böyle bunu güzelce bir karıştıra karıştıra ne yapıyoruz? Eritiyoruz.
Bir su bardağı da su ilave ettim. Şimdi ununu aldığı kadar da un koyacağız. Sevgili dostlar, bazı dostlarımız diyorlar ki e siz unun ölçüsünü vermiyorsunuz. Unun ölçüsünü vermek kolay da nasıl ölçeceğimizi bilmiyorum. Çünkü yumurtanın farkı var, unun farkı var.
Yoğurdun katılığı var.
Evet, yoğurdun sulu veya katı oluşunun farkı var. O kadar çok faktör var ki. Böyle çok cıvık da değil, çok böyle taş gibi de değil. Orta kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz sevgili dostlar. Bakalım nasıl olacak. Bence güzel olacak. Şimdi biraz daha un ilave edelim. Şöyle biraz daha un ilave ettik.
Sürekli unu soruyorlar anne bize.
Evet. Biliyorum, farkındayım ama
Yorumlarda cevap veriyoruz.
tabii. Ama şimdi burada konuşursak reklam olacak.
Her reklam o yerine geçiyor. O yüzden burada bir şey diyemiyoruz ama yorumlarda merak edenler olursa sorarsa cevaplarız. Birazcık dolaştıralım da anne. Öyle çekime devam edelim.
Şimdi, şimdi güzelce yoğuracağız Allah izin verirse.
Tamam.
Yoğurduğumuzda görüşürüz sevgili dostlar.
Evet.
Bakın güzelce hamuru yoğurmaya devam ediyoruz sevgili dostlar.
Bu arada
Bu arada da içine süreceğimiz tereyağlı tereyağıyla sıvı yağı karıştırıyoruz. iki yüz elli gram tereyağımız var. Ee, bir su bardağı da içine zeytinyağı koyacağız. Bakın sevgili dostlar, şöyle azıcık bir yağ koydum.
şimdi doğru ocağa.
Evet, birazcık eriyecek kızım yağımız. Kızım ısındığında yeter, soğumaya bırak.
Tamam anne, öyle yapıyorum zaten.
Böyle biraz daha yoğuracağım sevgili dostlar.
Tamamen yoğrulunca görüşeceğiz değil mi anneciğim?
Evet, evet. Sevgili dostlar, şimdi kesme zamanı. Bezeler.
Zamanı. Şimdi bezeleyelim bakalım. Bundan iki tane şey yapacağız sevgili dostlar. Çok güzel hamurumuz oldu. Böyle birazcık dinlensin sevgili dostlar.
Ben sana dememiş miydim?
Dememiştim. Bunun üstünü kapatıyoruz. Sevgili dostlar bakın bunu böyle kapattığımızda işimiz tamam. Şurada beklesin. Şimdi sevgili dostlar hamurlarımız dinlendi. Şimdi şöyle bir açalım bakalım. Gerçekten güzel dinlenmiş hamurlar. Şimdi şöyle ben oturacağım ya. Otur bir açalım bakalım mı?
Tamam.
Şöyle bir büyük tabak büyüklüğünde yeter. Şimdi şöyle koyacağız.
Geri kalan bezeleri açıp görüşüyoruz.
Evet. Bu büyüklükte açıp açıp görüşeceğiz sevgili dostlar. Bakın sevgili dostlar, tereyağımızla zeytinyağımızı ısıttık güzelce. Ne yaptık? Şimdi hamurumuzun üzerine bolca döküyoruz. Bolca derken aldığı kadar. Şöyle.
En güzel ve kolay yöntem bu. Sevgili dostlar, bak her yerine değdi bile. Ha, ikinci katı nasıl edersiniz <laughs> ben bilemem. <laughs> Şimdi ikinci hamurumuzu da getiriyoruz. Üstüne koyuyoruz. Ve böyle yapıyoruz. Şimdi bunu da yağlayacağız Allah izin verirse. Şimdi Dilek bana diyecek ki anne yağı bol buldum.
Yağı bol buldum, pahalılığı görmüyorum.
Ee, niye diyeyim kızım, her şey biraz da uyarınca olacak yani. Pahalılığı ne diyeyim ben, pahalılığı kim getirdiyse o geri götürsün lütfen. Allah hakkımızda hayırlısı etsin.
Amin.
Gerçekten zor. İnsanların alım gücü öyle düşmüş ki. Ama bugün güzel bir şey gördüm. Yağ birazcık inmiş.
Fiyatlar mı? İnşallah inşallah.
Evet. BİM'de sen dikkat etmedin mi?
Hayır, bakmadım. Hiçbir şeye bakmadım. Çıktım geldim.
yüz dokuz lira olmuş.
Tamam.
Yağın bidonu.
İyi.
Senin yüzünden unuttum ha. Yağı nasıl koyacağımı unuttum. <laughs> Buradan söylesem de bütün dostlarım duysa.
Hayır.
<laughs> Şimdi tamam.
Evet, şimdi ne yapıyorsun?
Bunu böyle kaldırıyorum. Bir yere koyuyorum. Biraz dinleniyor. <clears throat>
Tepsiye mi koyacaksın?
Evet, şu tepsimizin içine koyacağım. Allah izin verirse. Şöyle birazcık dinlenecek bu. Dinlene dursun bakalım burada. Benim yerime de dinlen, tamam mı dostum?
Ben üstünü örterim şimdi.
Evet sevgili dostlar.
Bu da son hamuru.
Bu da son. Bakalım şimdi yağımızı getirelim. Yağlamaya devam. İki tane saya çöreğimiz çıkacak bundan. Göreceğiz bakalım inşallah.
Bakalım Azerbaycanlı dostlarımız
Evet, Azerbaycanlılarımızın
ne diyecekler bize.
çöreği böreği.
Onlardan yorum bekliyoruz.
Evet.
Biz şimdi tamamlayınca görüşürüz. Birincisiyle aynı. Üst üste koyuyoruz.
Evet.
Uzun sürmesin, yazık.
Hı hı.
İşte şöyle. Bu da tamam. Şimdi sevgili dostlar, şu önceki açtığımızı getiriyorum. Bunu onun yerine koyuyorum. Bunu dinlenmeye aldığımız biraz dinlendi ve çok güzel oldu. Şimdi sıra bunda. Bu da biraz dinlensin. Evet, başlatabilirsin. Şimdi şöyle koyuyoruz sevgili dostlar. Mümkün olduğu kadar şöyle ittirerek açıyoruz. Ben birazdan oklava kullanacağım. Şimdilik böyle biraz açmak istiyorum. Elimden gücümün yettiği kadar. Ah sevgili dostlar, bir de becerikli olsam çok şeyler yapacağım da maalesef çok da becerikli sayılmam. Hamur işi çok aceleye gelmez. Sakin olmak lazım.
Sen de sakin değilsin Koç burcu olarak. Hah.
Maalesef sakin olmak da o kadar kolay değil.
Şimdi büyütünce
Şimdi birazcık elime oklavayı alıp biraz büyüteceğim sevgili dostlar.
oklavan yan tarafında ya anneciğim.
Zaten oklava kadar açtım Dilekçim.
Ha.
Bak o oklavanın boyunda zaten bak.
Evet, doğru söylüyorsun. Ben onu da hemen yıkayayım.
Şöyle azıcık un serpiştireceğim sevgili dostlar. Çok az. Ki kenarları ince olsun. Yoksa çekiştirerek de açarım.
İsteyen çekiştirerek açar.
Evet, isteyen yani oklava kullanmak zorunda değil buna.
Annem çekiştirerek bir boşnak böreği açtı. Bu masanın büyüklüğünde her yerine taştı.
Gerçekten o çok harika olmuş da.
Evet, videolarımızda izleyebilirler. Oynatma listelerinde börekler kısmında.
Bence yeter bu kadar.
Şimdi tamam. Şimdi üzerine tekrardan şöyle biraz daha yağ gezdiriyoruz. Bakın her yerine gayet güzel, eşit bir şekilde değdi yağımız. Bak aralarındaki pıtırcıklar ortaya çıkıyor. Tamam. Şimdi de şimdi de şu şekilde yapıyoruz ve şunun içine alarak sabaha kadar bekletiyoruz sevgili dostlar.
Üstünü
Üstünü streçliyoruz. Şöyle üstünü streçliyoruz sevgili dostlar. Ve sabaha kadar bekletiyoruz. Bunun ne kadar çok dinlenirse o kadar güzel olacağından emin olabilirsiniz. Böylece kaldırıyoruz.
Sevgili dostlar, bakın hamurumuz çok güzel yumuşacık olmuş. Şimdi getiriyoruz. Şeyimizin üzerine koyuyoruz. Şöyle güzelce elimizle bastırarak
Açıyoruz.
açıyoruz. Hiçbir şey oklava falan kullanmadan isteyen kullanabilir ama hamur akşamdan yaptığım için çok güzel dinlendiği için kendiliğinden ne yapıyor?
Hemen çayı demleyeyim de.
Evet, bence de. Bunu fırına sürelim, sen de çayımızı demle. Ben çok kalın olsun istemiyorum sevgili dostlar. Onun için de biraz şöyle iyicene bastırıyorum. Şimdi de bunu yumurtasını sürüp fırına sürelim. Sevgili dostlar, bakın böyle bir kaşık ev yoğurdumuzdan koydum ve şimdi güzelce karıştıracağım. Şimdi böyle güzelce her yerine süreceğiz.
Şimdi de doğru fırına. Şimdi de doğru nereye? Fırınımıza. İkincisini de yaptığımızda görüşürüz.
Tamam.
Bakın sevgili dostlar, hamurumuz çok güzel olmuş. Şimdi kağıdımızın altına azıcık yağ sürüyorum. Şimdi de şöyle koyuyorum. Ve yavaş yavaş açmaya başlıyorum. Neden olmaz?
Evet. Şimdi mayalanmaya geçiyor.
Hayır, bunda maya yok kızım.
Ha.
Hayır. Bunda maya yok. Mayasız sevenler herkese kadar hazır.
İçi. Diğeri pişene kadar bu fırının üstünde dinlenecek. Tamam.
Dostlar harika olmuş. İkincisi de pişsin. Size bakın nasıl çıtırdadığını bir göstereyim.
Evet, evet, bekleyelim heyecanla.
Evet, çok güzel çıtır çıtır bir çöreğimiz oldu. Şimdi ötekinde piştiğinde görüşürüz.
Anne.
Sevgili dostlar, bakın bu biraz çok sıcak. Bu da biraz sıcaklığı geçti. Size bunu bölüp şöyle nasıl güzel kat kat ve harika olduğunu, tel tel olduğunu göstereceğim.
Bakın gerçekten mükemmel oldu. İçi de güzel pişmiş. Dışı da güzel pişti. Harika oldu. Bakın hep kat kat. Gördünüz mü sevgili dostlar? Tel tel oldu. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi ve bize abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Yapım aşamasına geçebiliriz. İzlemeye devam edin.